Şimdi öncelikle 2024-25 sezonda U16 playoff grubunu birinci bitirerek ilimizi Türkiye Şampiyonası'nda temsil edeceksiniz. Bunun için öncelikle sizleri tebrik ediyorum. Tüm takımı, hocaları, yöneticileri, başkanı. Hepinizi tebrik ediyorum. Orada da inşallah ilimizi ve kendinizi çok iyi temsil edip güzel başarılar yakalamanızı istiyoruz, diliyoruz. Bundan sonraki şampiyonada da başarılar diliyorum. Tekrardan tebrik ediyorum hepinizi. Kupayı da kaptanım vereyim. Hadi gelin bakalım. 1, 2, 3 yapıp kaldırın. Hadi beraber.
Bravo! Helal olsun çocuklar.
Hayırlı olsun.
Evet hocam, tebrik ederiz. Buraya kadar geldiniz. Neler düşüncelerinizi alalım hocam.
Evet, Bandırma'nın kuruluş ve kurtuluşuna adını veren kulübümüzün en iyi bir şekilde temsil ederek buraya getirmeye gayret ettik. Namağlup bitirdik ligimizi. Burayı da namağlup bitirerek Türkiye Şampiyonası'na gidiyoruz. Hedefimiz iyi bir temsil. Bandırma'yı, ilimizi, çocuklarımızın mevcut yeteneklerini orada da yansıtıp olabilecek yetenekleri bir üst liglere taşımayı hedefliyoruz. Umarım, dilerim bu düşüncelerimiz gerçekleşir. Camiamıza hayırlı olsun. Çocuklarımın alnından öpüyorum. Tebrikler.
Bravo hocam, bravo. Hop!
Hocam bir de ailelerle alacağız.
Evet. Evet başkanım, sizin de düşüncelerinizi alalım. Bugünlere kadar getirdiniz takımımıza. Ne düşünüyorsunuz?
Emeği geçen bütün çocukları alnından öpüyor. Hepsini tebrik ediyorum.
Teşekkürler başkanım.
Bravo başkan.
Evet, ailelerimizi alalım çocuklarımızı.
Bana bak bana.
Hadi herkes.
Bana bak. 1, 2, 3.
Hadi.
O neydi ya? Bir daha yapsanıza, videoyu alayım.
Gel yönetim, gel böyle. Gel. Suat gel sen.
İstediğine bakabilirsin, istediğine.
Ben de geliyorum.
Nereye bakalım ki?
Hepsine sıra sıra bakın işte böyle.
Hadi. Beyler aileler geliyor, bekleyin. Ailelerimiz geliyor. Herkes geçsin. Hadi. Hadi hayatım.
Çantamı şurada bıraksam bir şey olmaz herhalde ya.
Dayanamadınız ha?
Hayır tabii ki de.
Ben de oturayım. Sebahattin hocam yatın ya. Hocam Sebahattin hocam oturun siz de. Yok, eskiden şöyle oturuyordum ben. Gel.
Evet, hazır mıyız?
Bravo hocam.
Evet Ersan hocam.
Var ya.
Ersan hocam.
Belki bir ayda olur.
Geçin hocam, geçin hadi. Tamamdır hadi.
Beyler, size bir hamburger borcum vardı. Onu ödüyorum.
İnşallah hocam.
Hocam sizin de duygu düşüncelerinizi alalım hocam. Bugüne kadar takımı getirdiniz.
Abiciğim, inan ki yaklaşık 7 yıllık emek var bu grupta.
Evet.
Bir sürü hocamızın emeği var. İnanılmaz mutluyum çünkü bu grup gerçekten Türkiye Şampiyonası'nı hak ediyordu. Bakalım orada da umarım başarılı olurlar.
İnşallah hocam. Tebrikler.